Herkese işte yeni bir Mini World videosuyla karşınızdayım. Bugün Mini World'de savaşıyorum. Hadi şimdi videomuza geçelim. Ve de arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve de videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bildirim gelmiyorsa eğer size video saatim on üç sıfır sıfır, on üç sıfır sıfırda videomu izlemeyi unutmayınız. Hadi şimdi videomuza geçelim. Tamam, bir kişi indirdik. Buradan nereye? Oo, güzel. Güzel ama bunu nasıl çalıştıracağız? Sıkıntı orada. Hadi be. Sen bana sataşma, ben de sana sataşmayayım. Bak kaşınıyor arkadaşlar ya. İlla gel beni kaşıdı ya. İlla gel beni kaşıdıyor arkadaşlar. Hadi be, düştüm. Şimdi kendisi kaşınıyor. Hadi be. Tamamdır. Oh oh mis. Şimdi her tarafını kapatacağız böyle. İki tane kapı alalım. Bir de ondan. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi buraya bunu, buraya da bunu koyalım. Şimdi arkadaşlar bunu da burayla kapatalım. Bak bak bak. Bekle. Neyse arkadaşlar, çoktan iyi değil kapımız. Üstümüzü de kapatalım da sallamasın üstten. Bak ya. Arkadaşlar çok pis kaşınıyorlar.
Hile açmayayım diyorum ama açtıracaklar illa. Evet arkadaşlar, ben hileyi açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hileyi açtım. Ama hile normal gibi gözüküyor arkadaşlar. Hileyi kullansam bile öldürüyorlar ki. Arkadaşlar bakın ya. Bak ya. İşte güçleri yok, bana sataşıyorlar. Arkadaşlar saklanıyorlar ya. Nerede bunlar? Kaçın arkadaşlar, arkadaşlar kaçın. Kaç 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 kaç. Hadi. <laughs> İyi. Arkadaşlar gördünüz mü? Dibimden geçti kurşun. Tamam. Sığınma yeri yapıyoruz.
Uy. Arkadaşlar zaman kazandık şimdi. Burayı kapatalım. Tamam. Arkadaşlar hangi videoyu çekeyim diye öneriniz varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Tamam. Hadi. Arkadaşlar çatıyı bir koruma altına almak gerekiyor. İşini bitireceğim senin. Gel lan sen. Arkadaşlar çok basit oldu ya. Hı, aşağı düştü. <laughs> Tamamdır. Kamera. Bir şey oldu. Hah tamam. Uy, tek attım. O da bana tek attı. Kim kazandı? Arkadaşlar biz kazanamadık. Neyse olsun. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar. Daha çok böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.